Neymiş? Aa, matematik problemi. Hem de bir para problemi. Dikkatli dinleyin, çok önemli. Ali cebindeki paranın yarısıyla 6 tane defter alıyor. Kaçmış?
6.
Buraya kadar her şey mükemmel lütfen. Bir defter 10 lira ve bir kitap 30 TL olduğuna göre Ali'nin 3 kitap alabilmesi için kaç liraya ihtiyacı vardır?
Alın hocam para. Kaç tane istiyorsa alsın. Parayı problem yapmayın hocam bize.
Oğlum sen hasta mısın lan? Lan ne gülüyorsun?